Değerli izleyiciler, KAY TV Tercih Rehberi programına hoş geldiniz. YKS sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından gözler tercih sürecine çevrildi. Bu konuda sizleri aydınlatmak için üniversite rektörlerine konuk olup sizlere bilgiler aktaracağız. Programımızın bugünkü konuğu Kayseri Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Kurtuluş Karamustafa. Hocam öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz de üniversitemize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hocam biliyorsunuz tercih süreci başladı. Peki Kayseri Üniversitesi'ne adaylar neden tercih etmeli? Tercih eden öğrencilerin ne gibi avantajları var?
Tabii. Tabii Kayseri Üniversitesi kendi sahip olduğu dinamikler çerçevesinde kendine has bir üniversite. Her üniversite elbette kendine hastır. Bizim programlarımızın büyük çoğunluğu ön lisans programı. Ve öğrencimizin de büyük çoğunluğu ön lisans öğrencisi. Bu bağlamda mesleki ve teknik yüksek öğretime odaklanmış bir üniversiteyiz. Bir mesleği uygulamalı olarak öğrenip meslek sahibi olmak isteyenler için Kayseri Üniversitesi bünyesinde bulunan ön lisans programlarının her biri birbirinden nitelikli. Ama tabii elbette ki Kayseri Üniversitesi'nde Uygulamalı Bilimler Fakültesi, Mimarlık, Mühendislik Mimarlık Tasarım Fakültesi ki şu anda sadece mühendislikle ilgili bölümlerimiz var. Yine Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin Çocuk Gelişimi, İslam Bilimler Fakültesi, Sosyal Beşeri Bilimler Fakültesi'nin Sağlık Yönetimi, Tarih ve Türk Dili bölümleri de elbette kıymetli. Bunlar da lisans programları. <clears throat> Bu bağlamda doğrudan bir mesleğe yönelik uygulamalı eğitim veren bir üniversite olması münasebetiyle tercih edilebilir olduğunu ifade edebilirim. Diğer taraftan tabii Kayseri şehrinin dışarıdan gelecek öğrenciler için önemli bu da tabii. Özellikle şehir yaşam niteliği, şehir yaşam kalitesi açısından da önem arz etmekte. Yine bu sene Her birimimiz birbirinden kıymetli, her birimimiz marka. Ama tabii OSB'de kurmuş olduğumuz Meslek Yüksekokulu, kaynak teknolojisi, polimer teknolojisi ve endüstriyel ürünler tasarımı ile bu sene yeni kuracağımız, ya hatta kuruldu, yeni kuracağımız değil, yeni öğrenci alacağımız diyeyim, Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulumuz. Artık dünya yapay zeka, dijitalleşme ve büyük veri konularına gitmekte. Yani artık bu alanlarda güçlü olanlar, bu alanlara sahip olanlar söz sahibi oluyor ve birçok alanda sahayı yönlendirebiliyor. Bu bağlamda bizim de bu sene ilk kez öğrenci alacağımız Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulumuz var. Burada otonom sistemler, günün mesleği, yine insansız araç teknikerliği, bu SİHA'lar, İHA'lar bunun tabii hava versiyonu. İnsansız araç dediğimizde denizde, havada, karada, her yerde. Tabii bir de dijital dönüşüm elektroniği programlarımız bulunmakta. İşte bu programlar istihdam edilebilirliği yüksek, ülkemizin ihtiyaç duyduğu meslek alanları. Bu açıdan bu örnek vermiş olduğum programlar çerçevesinde Kayseri Üniversitesi gerek şehrin lokasyon avantajı, gerekse de üniversitenin ve eğitim vermiş olduğu alanlardaki teorik ve uygulamalı eğitimdeki dinamizmi Kayseri Üniversitesi'ni tercih edilebilir, öğrenim görülebilir bir yüksek öğretim kurumu haline getirmektedir diyebiliriz.
Teşekkürler hocam. Peki YÖK'ün aldığı kararla ikinci öğretimler kaldırıldı. Bu konu hakkında düşünceleriniz neler?
Yerinde bir karar, olması gereken bir karar. Her alınan bir karar o günün şartlarında değerlendirmek lazım. İkinci öğretim 1992 yılında çıkmıştır. 1992 yılında ülkemizde sanıyorum 50 küsür üniversite var. 52 veya 56 tane olabilir. Bugün 209 tane üniversite var, vakıf üniversiteleri beraber. 4 katına çıkmış neredeyse. Şimdi tabii o dönemlerde 92'de biz daha asistanlık dönemlerimizin başıydı. Okumak isteyen çok insan var. Kontenjanlar, sıralar, mekanlar kısıtlı. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Ya siz yeni üniversiteler açarak, yeni binalar yaparak kapasiteyi artırabilirsiniz. Ya da gün 24 saat, akşam saat 5'ten sonra kapıyı kilitleyip sıraları kapatacağınıza Biraz daha birkaç saat daha uzatıp veya hafta sonları da uzatıp yeni ilave kontenjanlar oluşturabilirsiniz. İşte bu mantıkla o günün şartlarında, o günün kontenjan kısıtlılığında, o gün okumak isteyip de yer bulamayan vatandaşlarımıza, öğrencilerimize, adaylara imkan oluşturabilmek için ikinci öğretim çıkmıştır. Ve aşağı yukarı bu da nereden baksanız 32 yıl. 32 yıl uygulanmıştır. 31-32 yıl uygulanmıştır. Artık tabii ülkemizde şu anda 129 tane devlet üniversitesi. Sanıyorum 80 tane de vakıf üniversitesi, artı bir de vakıf MYO'ları var. Yani neredeyse 209-210 yüksek öğretim kurumu mevcut. Artık normal öğretimde yeterince kontenjan var. Hatta bir ara kontenjanların dolmaması diye bir durumla da karşılaştık. Dolayısıyla YÖK, Yüksek Öğretim Kurulu yerinde bir karar almıştır. İkinci öğretimlerin kapatılması. Bir de tabii şartlar zorlayınca siz bunu açıyorsunuz ama tabii insanın bir de biyolojik bir saati var. İşte sabahleyin hepimiz aktif, dinamik oluruz. Adrenalin seviyemiz yüksek olur ve öğrenme hızımız yüksek olur. Akşam belli saatlerden sonra vücudun dinamizmi düşer. Hocanın dinamizmi düşer. Öğrencinin dinamizmi düşer. Elbette ki günün normal saatlerinde, gün ışığının olduğu dönemlerde yapılan eğitim ile gecenin geç saatlerde yapılan gerek öğrenci gerekse eğitici, öğretmen, hoca açısından bunun verimliliğini de sorgulamak gerekir. Tabi o günün şartlarında zorunlulukla bunlar açılmıştır. Ama bugün artık kontenjan sorunumuz yoktur. Ülkemizin her ilinde, hatta bazı şehrimiz gibi büyük şehirlerde birden fazla 3-4-5 tane üniversite vardır. İstanbul, Ankara gibi metropol kentlerde, İstanbul'da zannediyorum 60 küsür tane üniversite var. 67 olabilir, belki 70'e merdiven dayadı. Dolayısıyla bunları düşündüğümüzde kontenjan var. Bazıları şu eleştiriyi getiriyor. İşte çalışan kesimin de okuması. Onlara da artık ülkemizde açık ve uzaktan öğretim sistemleri var. Yani mesai saatlerinde çalışan insanlar da kendini geliştirmek, okumak, öğrenmek arzu ederlerse birçok üniversitemizin, hatta birkaç üniversitemizin açık ve uzaktan öğretim bölümleri var. Oraları takip ederek insanlar akademik dereceler alabilirler. Kendilerini geliştirip öğrenim hayatlarına devam edebilirler. Kaldı ki hafta sonları ve günün arta kalan zamanlarında üniversitelerin, bizim üniversitemizin de olduğu gibi üniversitelerin sürekli eğitim merkezleri var. Bizde de KAYSEM, Kayseri Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi var.
Bu çerçevede değerlendirilebilir. Yani özetle yerinde güzel, faydalı bir karar. Üniversitelerimizdeki eğitim niteliğinin artırılması, kontenjanların sağlıklı ve sıhhatli kullanılması açısından diyebilirim.
Teşekkürler. Hocam peki tercih yapacak öğrenciler akademik kadroyu merak ediyorlar. Akademik kadronuz nasıl, onu öğrenebilir miyiz?
Şimdi evet, bunu herhalde saatlerce burada anlatamayız. Neden? Kayseri Üniversitesi'nin her bir biriminin sahip olduğu akademik kadroya ilişkin web sayfalarımızda üniversitemizin kayseri.edu.tr'den web sayfamıza girilirse oradan akademik sekmesinden, o sekmeden birimlerimize, akademik birimlerimize gidilebilir. O birimlerde de bölümler bazında, programlar bazında hocalarımızın adı, soyadı, ünvanı, eğitim durumu, mesleki tecrübesi, yayınları bulunmakta. Oradan takip edilebilir. Ama genel itibariyle söyleyebilirim ki sahasında uzman, işin uygulamasını bilen, teorisine hakim, her geçen gün ciddi akademik çalışmalar üreten akademik kadroya sahibiz. Nicelik açısından da, sayısal açıdan da akademik kadromuzu zenginleştirmek ve çeşitlendirmek için çalışmalar yapıyoruz. Yine bununla ilgili mecliste görüşmeleri devam eden kadrolarımızla ilgili görüşmeler de var. İnşallah yeni kadro tahsisleri de yapılacak kısa vadede devletimizin imkanlarıyla. Dolayısıyla diğer taraftan da niteliksel olarak mevcut akademik kadromuzun zenginleştirilmesi açısından da gerek hizmet içi eğitim programları, idari ve akademik personelimize olsun, bunları yapıyoruz, yürütüyoruz. Teşviklerde bulunuyoruz. Kayseri şehrine yakışan, Kayseri Üniversitesi'ne yakışan akademik düzeyi durmadan her sürekli iyiye, daha iyiye anlayışıyla, çünkü iyi oldu bitti diye bir şey yoktur. İyinin bir üstü, iyinin bir üstü. Dolayısıyla bizim de sloganımız, mottomuz şu: iyiye daha iyiye. Yani bu geldik öteki iyiye. Geldik öteki iyiye. Yani kızıl elma gibi. Geldik gidiyoruz, geldik gidiyoruz. Bu şekilde her geçen gün bir adım ötesini yakalama yolunda her alanda olduğu gibi akademik kadromuzun da çeşitlendirilmesi, zenginleştirilmesi, niteliğinin daha da üst düzeylere çıkarılması için devletimizin imkanlarıyla, şehrimizin imkanlarıyla, üniversitemizin imkanlarıyla bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Teşekkürler hocam. Şehir dışından gelecek öğrenciler yurtları merak ediyor, ulaşım olanaklarını merak ediyor, kampüs içinde neler olduğunu merak ediyor. Bunlar hakkında da kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii, şimdi tabii <clears throat> Kayseri şehrimizde yurtlar var. Ama elbette ki yurtlar Kayseri şehrinin dışından gelen öğrenciler için hepsine %100 bir çözüm değil. Bizim üniversitemizin yurdu yok ama üniversitemizin içerisinde Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Kredi Yurtlar Kurumu da onun bünyesinde. Ona bağlı yurtlarımız var. Orada aşağı yukarı 1200 civarında öğrenci kalıyor. Burada 300 küsürü, 350 civarı sanıyorum veya 400'e yakını bizim öğrencimiz Kayseri Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi'nin, Abdullah Gül Üniversitesi'nin, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nin öğrencileri de orada kalıyorlar. Ama tabii Kayseri'de hemen üniversitemizin civarında, başta TOKİ konutları olmak üzere birkaç öğrencinin bir araya gelip makul ölçülerde birçok metropol kente göre makul ölçülerde birkaç öğrencinin bir arada karşılayabileceği kiralık evlerde bulunmakta. Dolayısıyla ciddi bir konaklama sorunu burada. İlk başta, dönemin ilk başında açıldığında o birden talep yoğunlaşmasıyla birkaç hafta belki bir şey olabiliyor. Onda da Büyükşehir Belediye'miz, valiliğimiz, başta kamunun misafirleri olmak üzere hatta ve hatta gerekirse bazı konaklama tesislerinden destek alarak öğrencinin o birden pik yapan talebi yönetmek, gençlerimizin, öğrencilerimizin, evlatlarımızın açıkta kalmaması için şehirde de hayırseverlik kültürü buraya da yansıyor. Gerek Büyükşehir Belediye'miz, gerek ilçe belediyelerimiz, gerekse valiliğimizin nezdinde yürütülen çalışmalarla bu ve Kayseri'de ben hani öğrencinin dışarıda kaldığı, açıkta kaldığı diye bir sorunla karşılaşmadık. Ama devlet yurdu, ama özel yurtlar, ama bu şekilde şehrin yerel yönetimleri, devletin imkanlarının bir araya gelmesiyle, gerekse şehirdeki konut imkanlarıyla bu süreç yönetilebilmekte.
Hocam peki öğrenciler Kayseri Üniversitesi'nde sosyalleşme avantajı, tekrar alacağım hocam. Kayseri Üniversitesi öğrencilerin sosyalleşmesi açısından avantajları neler?
Evet, sosyalleşme dediğimizde aslında üniversite öğrencileri ilkokul talebesi değil. İlkokul öğrencisi değil, ortaokul, lise öğrencisi değil. Bunların en genci, bizim öğrencilerimizin en genci, 18-19 yaşında. Hatta belki 20 yaşında. Artık reşit bireyler.
planlama yapabilen kişiler. Biz üniversite olarak zemin hazırlıyoruz. Nedir? İşte kapalı spor salonumuz var. Açık spor alanlarımız var. Efendime söyleyeyim, kongre merkezimiz var. İşte bunu Develi'deki kampüsümüzde de var, burada da var. Burada büyük kongre merkezinin dışında toplantı salonları var. Yine Kapadokya bölgesi gibi bir bölgenin içerisindeyiz. Erciyes Dağı ve çevremizdeki tabiat varlıklarına ilişkin ve birçok işte devlet tiyatrosundan tutun birçok bileşenleri de bu manada şehir bağrında barındırmakta. Sosyalleşmek isteyen. Nedir sosyalleşmek? Spor bir sosyalleşmedir. İşte ne bileyim bir kongreye, konferansa gitmek sosyalleşmedir. Tiyatro bir sosyalleşmedir. Sinemaya gitmek bir sosyalleşmedir. İşte ne bileyim kantinde oturup arkadaşlarınla sohbet etmek sosyalleşmedir. İşte bir takım müsabakaların, satranç turnuvalarının düzenlenmesi bir sosyalleşmedir. Birkaç arkadaşın bir araya gelip gitar çalması, saz çalması, müzikle ilgili bir faaliyeti düzenlemesi, organize veya spontane gelişebilecek faaliyetlerle bu tip etkinlikleri yapabilmesi bir sosyalleşmedir. İşte Kayseri Üniversitesi gerek bizim imkanlarımızla, gerek şehrimizdeki yerel yönetimlerin imkanlarıyla, gerek kampüs imkanlarıyla öğrencilerin bu tip sosyal faaliyetleri yürütebilmesine imkan oluşturabilmekte. 50 küsür tane kulübümüz var. 50 küsür tane. Yani 54, 55, 56 olabilir. Tam sayı belki yanılıyor ama 50 bu civarda. Bir aşağı bir yukarı. Bu kulüplerde öğrencilerimiz yönetimde görev alabiliyorlar, geziler düzenleyebiliyorlar. Bu tip biraz önce saydığım benzeri faaliyetleri yapabiliyorlar. Bu sene Mayıs ayı sonu gibiydi zannediyorum. Talas Belediyesi'nin yöneticileri, belediye başkanı ve yöneticiler geldiler. Öğrenci kulüpleriyle toplantı yaptılar. Ey gençler, bizim ilçemizde bulunuyorsunuz. Talas işte merkez ilçemiz. Size ne tip, biz bir takım sosyal etkinlikler planlayacağız. Siz ne tür sosyal etkinlikler istiyorsunuz diye öğrencilerle yüz yüze odak grup görüşmesi yaptılar. Dolayısıyla bu çalışmaların daha da nitelik kazandıracağını düşünüyorum. Bunlar üniversite gençlerinin bu başta kulüpler marifetiyle bir takım yeteneklerini kristalize edebileceği, ortaya çıkarabileceği, zenginleştirebileceği, akranlarına öğretebileceği, akranlarından öğrenebileceği müesseseler. Dolayısıyla biz gerek şehrimiz, gerek üniversitemiz, işte biraz önce bahsettiğim üzere gerek Yerel yönetimler bu zemini hazırlıyor. Bu zemini mobilize edecek olan, harekete geçirecek olan da öğrencilerimiz. Burada öğrencilerin bu zemin içerisinde çalışmalarını yürütecekler. Sosyal, kültürel ve sportif.
Teşekkürler hocam. Son olarak üniversitenizi tercih edecek öğrencilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, ona kameraya bakarak söyleyelim değil mi?
Tamam.
Şöyle tam bir gözlerin içine bakarak bir davet olsun.
<laughs>
He?
Tamam olur.
Sevgili gençler, sizleri çok seviyoruz. Sizler büyük ve güçlü Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğisiniz. Sizlerin sadece mesleklerle ilişkin teknik bilgilerle donatılmanız değil, sizlerin gerek sosyal yaşamınız ve gerek hem biyolojik hem de zihinsel sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz bizim için önemli. Sizleri 1,5 milyon nüfusu olan sanayi, ticaret, sağlık, eğitim, turizm, kültür, spor kenti olan şehri Kayseri'ye davet ediyoruz. Şehri Kayseri'de yaşayanları da bu şehrin güzelliklerini bilip Kayseri Üniversitesi'nde sahayla entegre, sektörlerle entegre, OSB Meslek Yüksekokulumuza, Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulumuza, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuza, tüm ilçelerimizde, Develi'deki, Yahyalı'daki, Yeşilhisar'daki, Tomarza'daki, Bünyan'daki, Pınarbaşı'ndaki, İncesu'daki okullarımıza, birbirinden farklı sektörlere hizmet eden meslek yüksekokullarımıza, Develi'deki İslam Bilimler Fakültemize, Sosyal Beşeri Bilimler Fakültemizin Sağlık Yönetimi, Tarih ve Türk Dili bölümlerine, merkezde bulunan Mustafa Çıkrıkçıoğlu Meslek Yüksekokulu teknik programları barındırmakta. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuz yine teknik programları bünyesinde bulundurmakta. Safiye Çıkrıkçıoğlu Meslek Yüksekokulumuz daha ziyade gıdayla ilgili, hayvancılıkla ilgili, tarımla ilgili programları bünyesinde bulundurmakta. Bunlar tabii Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulumuz. Bunlar birbirinden zengin, revaçlı mesleklerin eğitimini veren okullarımız. Yine aynı şekilde Uygulamalı Bilimler Fakültemiz, Mühendislik Fakültemiz ki bu sene oraya endüstri mühendisliğini açıyoruz. 20 öğrenciyle başlayacağız. Sağlık Bilimleri Fakültemiz ki oraya çocuk gelişimine 30 öğrenciyle eğitime başlayacağız. Dolayısıyla bu fakültelerimizde, bu meslek yüksekokullarımızda, bu kampüs hayatında, ekolojik ortamı mükemmel olan bu kampüs ortamında sizleri geleceğe hazırlamak istiyoruz. Sizleri kampüsümüzde en iyi şekilde geleceğin Türkiye'sini daha da ileriye taşıyacak gençlerimizi, hemşerilerimizi, ülkemizin, memleketimizin çocuklu olarak yetiştirmek istiyoruz. Siz Üniversite sonucunda bir skor elde ettiniz. Biz de tercihleriniz sonrasında sizleri kazanarak üniversitemizde öğrenim hayatınıza devam etmenizi arzu ediyoruz. Allah hakkınızda en güzeli ve hayırlı olanı nasip eylesin diyorum.
Evet sevgili seyirciler, Tercih Rehberi programımızın bugünkü konuğu Kayseri Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Kurtuluş Karamustafa hocamızdı. Bizlerle paylaştığı bilgiler için kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.